Merhaba. Ee, Elif Hanım'ı ziyarete gelmiştim. Ben patronuyum. Sabah biraz rahatsızdı ya.
Ah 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 ah. Elif ağrıdan duramadı evde. Ya doktora gitti yine. E, ben geldiğimizi söylerim.
Söyleyin ona kendini fazla zorlamasın. İyice iyileşsin öyle başlasın işe. Selamlarımı iletin.
İçeride vazo vardı. Şunları suya koyayım.
Amca bakar mısınız? Elif abla şu anda doktorda değil.
Nerede peki?
Şuradan bir tabak hemen geliyor. Evet, şuradan.
Bir dilim alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Hmm, harika. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Sırrımız mısır ununda. E, hepsinin içine mutlaka mısır unu katıyoruz.
Tek sırrımız bu değil galiba.
Tarık Bey.
Kolu nasıl oldu?
İyi. Yani iyi, iyi, iyi. Yarın ben gelebilirim işe.
Elif'ciğim, yarın gelmene gerek yok. Kovuldun.
Ay, Tarık Bey. Tamam, ben yalan söyledim. Ama bu beyaz yalan. Yani Ömer'in, kocamın bana ihtiyacı vardı bugün. O, o yüzden benim burada olmam gerekiyordu.
Bizim de bugün toplantıda sana ihtiyacımız vardı Elif.
Tarık Bey haklısınız ama bu biraz farklı bir durum. Yani elimizde ne var ne yok bütün paramızı biz pizzacıya yatırdık. Ve pizzacıyı açmak üzereyiz ve burası bizim tek reklam yapabilme şansımızdı. Ve Ömer tek başınaydı ve benim burada bir şans daha verir misiniz?
Tamam. Sana bir şans daha vereceğim. Ama birkaç küçük şartım var.
Tamam.
Gece geç saatlere kadar çalışacaksın. Yok çocuğumun okuluydu, yok kocamın pizzacısıydı diye benden izin istemek yok, anlaşıldı mı?
Tamam.
İyi. Yarın sabah görüşürüz.